Karı koca diyelim. Tamam, hadi bir tane de çocuk diyelim. Enerji parası diyelim. Evinizin telefon, ondan sonra cep telefonları, arabamızın sigortası orta halli olaraktan hesaplarsak mutfak masrafını hesaplayalım. Bunlar temel giderlerden. Totalinde aylık gider arkadaşlar. Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer yine merak edilen bir konu hakkında video yapmak istedim. Videoya başlamadan önce kanalıma like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve o güzel mi güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar, Almanya'da aylık giderler çok merak ediliyor. Almanya'da yaşayan bir aile ya da bir insanın giderleri ne olabilir sizce? Gene şöyle söylüyorum, yani Münih bazlı ve Münih etrafını baz alaraktan konuşuyorum. Ona göre mukayeselerinizi yapabilirsiniz ya da şöyle işte bir Hamburg'la Berlin'i Münih'i karşılaştırmasını yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle şunu söylemek istiyorum. Normal bir dairede yaşadığınızı farz edelim ve bir tane de normal şartlarda bir tane arabanız var. Orta halli. Mesela ne olabilir? Opel Astra diyelim. Normal bir tane aile arabası, kombi yani station. Modeli de iki binlerde falan olsun. Hani çok eski değil, çok da yeni değil. Evet arkadaşlar, şimdilik şöyle bir şey söyleyelim. Münih'in içerisinde oturuyorsanız karı koca diyelim. Tamam, hadi bir tane de çocuk diyelim. bin iki yüz euro ev kiranız diyelim. Ortalama. İki oda bir salon için. Hatta ben de şöyle bir hesabını yapayım. Top, totalinde bakayım ne kadar. bin iki yüz euro arkadaşlar kira dedik. Ondan sonra enerji parası diyelim. Yani buna elektrik, su, ısınma hepsinin totalinde şey yapalım. Yıllıkta evinizin gideri olarak, yakıt gideri olarak bir yıl boyunca kullanacağınız işte elektrikti, suydu, ısınmaydı. Buna da fazlasıyla söylüyorum biraz. altı yüz euro diyelim arkadaşlar. Bu arada arabamı özlemişim. Uzun zamandır arabaya binmiyordum. Ondan sonrası için evinizin telefon, ondan sonra cep telefonları diyelim. Buna da hani iki kişi olarak hesaplayalım. Bir de evinizin interneti fatura olarak bunu hesaplarsak hani bir yüz euro da ona diyelim arkadaşlar. Yok, yüz, yüz elli euro diyelim ona artı. Arabamıza geçelim. Arabamızın sigortası orta halli olaraktan hesaplarsak aya vurduğumuz zaman yüz euro diyelim. Vergi ve sigorta olarak. Gerçi bunu yıllık ödüyorsunuz ama ne yaptı arkadaşlar? yüz euro araba için dedik. Artı mutfak masrafını hesaplayalım. Bunlar temel giderlerden. Şimdi mutfak masrafını hesaplayalım. Haftalık, hani sırf ev için diyorum, yüz elli euro bir masrafınız olsa, çocuğun da yemeği var çünkü çocuk da önemli. Hani yüz elli ne yapar? Ayda altı yüz euro da o diyelim. Artı çocuğun kendi özel masrafları diyelim. Hani beziydi, şu suydu, bu suydu, hani oyuncağıydı. Bir yüz euro da ona koyalım arkadaşlar ayda. Dış şeyleri düşünelim. Hani dış gezmeleri düşünelim. Şöyle ki haftada bir gün hani bir restoranta gitme ya da ne bileyim ekstradan bir yerde dışarıda bir yemek yeme ya da hafta sonu gezisi içinde ya da bir restorantı içinde karı koca ailecek yüz elli euro diyelim ona da. Aa, unutmadan arabanın benzini var arkadaşlar. Ortalaması nereden baksanız bir yüz euro da ona koyalım. Evet arkadaşlar, bugüne kadar bunlar sadece sabit giderler ama. Dediğim çok doğru çıktı. Bugüne kadar tespitlerim gerçekten doğruymuş. O ilk defa da bugün oturup hesapladım. Ben de merak ettim ne kadar tutuyor diye. Aylık ortalama gider kişiden kişiye göre de değişir bu. Bir karı koca bir de çocuk için, yani totalinde üç kişi için bunu hesapladım ve totalinde aylık gider arkadaşlar görüyorsunuz üç bin euro. Vay be, bugüne kadar diğerki videolarımda da hesapladıklarım doğru çıktı. Gerçekten iyi analiz etmişim. Bu saymış olduklarımın içerisinde gezme paranız yok, tatil paranız yok, o yok, şu yok, bu yok. Onların hepsi ekstra. Bunlar sadece temel burada yaşayan bir insanın aylık gideri arkadaşlar. Bunun dışında yapmak istediklerinizi ekstra çalışarak, yani iki bin lira maaş alıyorsanız ki zaten mecburen karı koca çalışmanız gerekiyor. Yoksa iki bin beş yüz euro maaş aldığınızı farz edelim. dört yüz elli euro bazizle de kalkıp bir yerlerde çalışabilirsiniz. O o zaman orantılar. Ama bir erkek bu sefer çalışmış olur. Erkeğin kendine özeli hiç olmaz. Özel hayatı hiç olmaz. Ailesine zaman ayıracak zamanı olmaz. Ha, üç dört bin euro maaş alıyordur. O ayrı bir şey. Ki Almanya'da Türklerde sayılıdır yani o da. Çünkü Almanlar temiz işleri de kendilerine, kendi insanlarına bırakır arkadaşlar. Kötü işleri Türklere verirler. Burası böyle. Ha, belirli mevkilere, belirli yerlere gelen insanlar da var. Ama azınlık durumda. Evet arkadaşlar, demiş olduğum gibi karı koca burada çalışıyorsa ikişer bin euro maaş alıp dört bin euroya çok güzel bir hayat sürebilirler. Kenara da her ay en azından bin euro para atabilirler arkadaşlar. Bu da Türkiye'de iyi para. sekiz buçuk lira diyelim. Her ay kenara sekiz bin beş yüz lira para atabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunun için iki kişi çalışmanız gerekiyor. Ha, tek başınızaysanız bu sefer gider aylık ortalama gideriniz ona göre olur. Ya da karı kocaysanız ona göre olur. Bu arada üç bin euro giyim falan katmadım. Sadece normal yaşantıdan bahsediyorum. Yani normal yaşamdan, normal sabit giderlerinizden, elbiseler falan, bunlar tabii ki ekstra. Demiş olduğum gibi arkadaşlar üç bin euro aylık masrafınız var. Bunu tek başınıza biraz zor kaldırırsınız. Aile olarak diyorum tabii ki. Karı koca çalıştığı takdirde çok mesut, bahtiyar, şen, şakrak bir şekilde burada çok güzel yaşarsınız. Tabii har vurup harman savurmazsınız. Benzinini alamayacağınız arabaları alıp kapıda yatmasını müsaade edersiniz. Onun için ayağınızı yorganınıza göre uzatırsanız her ay Türkiye'ye de para da gönderirsiniz. Para da biriktirirsiniz. Güzel tatillerinizi de yaparsınız. Burada başka Avrupa ülkelerine de gidersiniz. Başka ülkeleri de gezersiniz. Diyorum ya, yani standartlarınız çok yüksek. O açıdan standartlarınız çok yüksek.
Ona göre hayatınızı idame ettirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, merak edilen bir soruydu bu. Almanya'da aylık masraf ne kadar? Adı altında bir video yaptım zaten. En azından bilgilendirici. Şu, çünkü şeyi bekliyorum arkadaşlar. Şu pandemi dönemini bekliyorum. Şu bitsin. O kadar güzel şeyler yapacağız ki, o kadar güzel yerlere gideceğiz ki. Ben de çok sıkıldım artık. Bunu aldım, patlayacağım ya. Vallahi bir açılsa da gitsek, bir paraşütlerle atlasak, yamaç paraşütleri yapsak, başka ülkelere gitsek, başka ülkelerin restoranlarına gitsek, yesek, içsek, gezsek, tozsak, maceradan maceraya atlasak, değil mi? Hiç fena olmaz. Bir de Türkiye'ye gelebilsem. Neyse arkadaşlar, videomu sonlandırıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sizler için e, bilgilendirici bir video olmuştur. Umarım merak ettiğiniz bir konuyu az çok da olsa deşifre etmişimdir biraz. Evet arkadaşlar, kanalıma like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve güzel mi güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mua.